Bir önceki videolarımızda firmaya, gönderici firmaya depo kiralamıştık. Sevkiyatımızı yapabilmemiz için bu depolara stok da tanımlamamız gerekiyor. Mesela gönderici firmaya stok tanımlayalım. Çünkü o bizden depo kiraladı. Hemen buradan stok tanımlamak istediğimizde ilgili butona tıklıyoruz ve stok tanımlayacağımız firmayı seçiyoruz. Biz gönderici firmayı seçiyoruz. Gönderici firmaya kiraladığımız depoların listesi hemen buraya geliyor. Buradan istediğimizi seçiyoruz. Örneğin bir limansa burası diyelim, öyle farz edelim. Biz Düzce diye yazdık ama deniz kenarı olduğunu düşünelim. Burada gemi varsa geminin adını yazıyoruz. Hangi ürün gelmiş onu seçiyoruz. İşte stoğun giriş tarihini, işte ne kadar girdi? 125.000 kilo girdi. Tanımlıyoruz. Evet, artık böyle bir stok tanımlandı. Yine aynı firmaya, gönderici firmaya bir stok daha tanımlayalım. Bu da biraz önce Borsa 82'ye tanımladık. Kapçak Dep 15'e de tanımlayalım. Yine herhangi bir bilgileri seçelim şuradan. Evet, tanımlanabiliyor. Bir de şunu da unutmayalım. Aynı depoya birden fazla stok tanımlanabiliyor. Örneğin tekrar gönderici firmayı seçtim. Yine Borsa 82'ye bu sefer farklı bir ürün seçiyorum ve stok tanımlıyorum. Göründüğü gibi Borsa 82'ye iki tane farklı stok tanımlayabildim. Burada şurada bazı seçenekler var. Mesela şu seçenek <clears throat> stok tanımlanmıştık. Ne kadar tanımlamışız mesela? 125.000 kilo girmiş. Bir 50.000 kilo daha geldiğini varsayalım. Böyle yapıyoruz. Ekle diyoruz. Bakın 125'ti, 150.000. Yani ekstradan oraya stok girerse buradan stok girme işlemini yapıyoruz. Şuradan stoğu güncelleme. Yanlış girmişsek güncelliyoruz. Şurada stoğu sonlandırıyoruz. Artık bitmişse, işimiz kalmamışsa ya da yanlış bir stok tanımladığımızı düşünüyorsak şuradan siliyoruz. Evet, stok tanımlama işlemi de böyle yapılıyor.